Efendim Tuncay Bey. Aramanızı beklemiyordum. Merhaba. Sevindim. Bugün mü? Olur. Bir saate gelirim ben. Görüşmek üzere. Balık ağa takıldı. Aylardır yaptığım çalışma sonuç verdi. Sana verdiğim sözü tutacağım Hikmet abi. Hiç merak etme.
Tuncay Bey merhaba.
Hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş bulduk. Dalmışsınız.
Geçmişe gittim. Mekanın hafızası diye bir şey var. Bazen sen unutsan, yer unutmuyor yaşanılanları.
Burayla özel bir bağınız var anlaşılan.
Evet Ömer Bey. Bu restoran benim ilk gençliğim. Benim ben olduğum yer. Bakmayın şimdi böyle boş olduğuna. Bir dönemin efsanesiydi burası. Bütün İstanbul buradaydı.
Ne oldu da bu hale geldi peki?
Zaman, zaman değişti. Teklifinize başta hayır demenin nedeni değişen zamana karşı olan direncimdi. Ama kızım Başak yenilikçidir. Burayı ve birkaç büyük mekanımızı sizin otel yapma fikrinizi bana Başak kabul ettirdi.
Öyle mi? Çok sevindim. Teşekkür ettiğimi söylersiniz kendisine.
Şöyle yapalım. Buyurun yarın akşam misafirimiz olun.
Rahatsız etmiş olmayayım sizi.
Alakası yok. İş yapacağım insanları yakından tanımak isterim. Hem siz Başak'a teşekkür edersiniz, hem de evde oturup projenin detaylarını etraflıca konuşuruz. Böylece ön hazırlık yapmak için vaktiniz olur.
Çok iyi olur. Ben bu projeye her türlü detaylarıyla hazırım. Çok güzel bir işbirliği olacak. Şimdiden hayırlı olsun.
Umarım öyle olur.
İnşallah.